Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yakışıklı ve başarılı oyuncu İsmail Hacıoğlu hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanıyacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız olursanız çok mutlu olurum. Beğenmeyi de unutmadan geçmezseniz çok sevinirim. İsmail Hacıoğlu otuz Kasım bin dokuz yüz seksen beş tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. bir seksen altı boyundadır. Yay burcudur. İsmail Hacıoğlu ailesi hakkında şu bilgileri vermiştir bizlere. Aslen Bulgaristanlıyım. İstanbul'un Fatih semtinde doğdum. Babam eski Fenerbahçeli futbolcu Bulgar Mehmet lakaplı Mehmet Hacıoğlu'dur. Bir kız kardeşim var. Duygu Kaya ile olan evliliğimden Yemin adında bir kızım var. iki bin yirmi yılında boşandım. Babam bin dokuz yüz yetmiş iki yılında yani on üç yaşındayken İstanbul'a gelmiş. Zor günler geçirmiş. Sadece bizimkiler değil, o dönem bütün Bulgar Türkleri, Balkan Türkleri için geçerli bu. Zorlama ve yaptırım başlayınca ülkelerinden olmuş insanlar. Babam şimdi yolda Suriyeli gördüğünde empati yapabiliyor. Gözleri dolarken yakalıyorum. Babamdan dolayı futbolcu olmayı çok istedim. Futbol bugün matematik üzerine kurulu, teknik ve hızlı teknik ve hızlı futbol, o dönem kuvvete dayalı, kemik seslerinin geldiği, her şekilde daha sert oynanan bir oyundu. Babam beni uzak tutmak istedi ve başardı. Şimdilerde uğraşsaydım senden futbolcu olurmuş diyor ama benden olmazmış. Herkesin bir kaderi var. Buna inanıyorum biraz. Ne olursa olsun önünüzde kimse duramıyor diyerek ailesi hakkında bizleri bilgilendirmiştir. İsmail Hacıoğlu çocukluk yılları hakkında da şu bilgileri vermiştir. Oyunculuğa ilkokul beşinci sınıftayken piyeslerde oynayarak başladım. İlkokul öğretmenim Sevim Gümüş okulda bir müsamere yaptı. yetmiş kişilik bir sınıftık. sekiz kişilik oyuna en son seçilen kişiydim. Sahneye çıktım ve kendimi çok mutlu hissettim. Hiç kasmadım, çok rahattım. Ben burada kendimi çok iyi hissediyorum. Buradan inmeyeceğim dedim. Annem babam beni Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nin hafta sonu kursuna yazdırdı. üç yıl boyunca devam ettim. Oradaki hocalarımın kurduğu özel tiyatrolarda sahneye çıkıp pişmeye başladım. Ömer Hoca ile karşılaşınca Allah bana yürü ya kulum dedi. Çocukluğuma dair hatırladığım tüm karelerde başımı belaya sokup sonra bundan nasıl yırtarım diye düşünüyorum. Kafamı, ayağımı, hatta başka çocukların kafalarını yardım. Çocukluğum çok flu o yüzden. Hep bir muzurluk vardı. Çabuk büyümek istedim. Şimdi de diyorum ki ulan ne salakmışım. Annemin bir bedduası var. Allah sana senin gibi bir çocuk versin der. Umarım bu bedduası tutmaz diyerek çocukluk dönemi hakkında bizlere bilgiler vermiştir.
İsmail Hacıoğlu eğitim hayatını Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde tiyatro bölümünde oyunculuk eğitimi alarak tamamlamıştır. Daha sonra Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı tiyatro bölümünü kazanmış fakat okulu ilk senesinde bırakmıştır. Babasının da desteğiyle bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde dublaj yaparak harçlığını çıkarıyordu. Bir süre tiyatro eğitimini aldıktan sonra amatör olarak tiyatro oyunlarında yer almaya başlamıştır. Ardından reklam filmlerinde dış seslendirme yapmıştır. Daha çok, daha çok oyunculuk kariyerine odaklandığı için üniversite eğitimini yarıda bırakmıştır. Oyunculuğa ilk adımını Bana Şans Dile adlı sinema filmiyle atmıştır. Daha sonra yıldızının parladığı proje ise Bir İstanbul Masalı dizisiyle olmuştur. Bu dizide Ozan Kozan karakterini canlandırmıştır ve be- oldukça beğenilmiştir. Hayattaki mutluluk kaynağını ise şu şekilde açıklamıştır. Hayranlarımın ilgisinden mutluluk duyuyorum. Sağ olsunlar, çok güzel tepkiler alıyorum. Genelde ekranda oynamış olduğum rollerle ilgili keyifli sorular geliyor. Canlandırmış olduğum her karakterin izleyicide karşılığını görüyor olmak çok değerli. Bu dönüşler yapmış olduğumuz işi manevi yönden de güçlendiriyor diyerek hayranlarının, hayranlarının ona duyduğu sevgiden çok mutluluk duyduğunu açıklamıştır. Aşk hakkında da İsmail Hacıoğlu şu bilgileri vermiştir. Aşkı ayıramazsın. Aşk her şeyde vardır. Yaratılanların yüzünde, güneş doğarken, batarken, yağmurda, çamurda, her yerdedir aşk. yedi yirmi dörttür. Sen farkında olmadan nefes alıp verirken de sonsuz aşk vardır. Aşkın en hayırlısının ve sonsuz olanın rahmani aşk olduğunu düşünüyorum. Gerisi hikaye. Başka bir şey değil yani. Aşk dediğin şey sonsuz bir şey zaten. Biz aşkı sadece iki insan arasında zannediyoruz. Aşk zaten sonsuzluktur. Benim için aşkın en güzel hali kızım adı Yemin, eşim buldu. Aa ne güzel isim, hiç duymadım dedim. Yok zaten dedi. Kulağa sanki vay birbirlerine yemin etmişler gibi geliyor ama tam, tamamen sevdiğimiz için koyduk diyerek aşka bakış açısını bizlere güzel bir biçimde anlatmıştır. Oyuncu olmasaydı ne olurdu sorularına ise İsmail Hacıoğlu şöyle yanıt vermiştir. Bir şey çalmayı çok istiyorum ama hiçbir şey çalamıyorum. Sazlarım var, klarnetim, curam, tamburam var ama aslında hiçbirini çalamam. Yetenek paslanabilen bir şey. Bir iki şarkı dinlemek, enstrümanlarla oynamak önemli benim için. Müzik dinlemeyi çok seviyorum. Müzisyenlik oturduğun yerde uçmak gibi. Her meslekte yakalayamazsın bunu diyerek oyuncu olmasaydı müzisyenlikle ilgilenmek istediğini açıklamıştır. Hayata karşı bakış, açı, bakış açısını da şu sözlerle ifade etmiştir başarılı oyuncu.
Para biter, dizi başlar. Bu kadar basit. Dizilerin çoğunda öyle oynadım. Bundan sonra oynayacağım dizilerin de çoğu öyle olacak. Artık kendimi kandırmaktan vazgeçtim. Herkes para kazanmak için orada ve bunca eziyet çekiyoruz. Bunca saçmalığa göğüs geriyoruz. İnsanlık dışı şartlara eyvallah diyoruz. Çünkü para kazanmak gerekiyor. Dolayısıyla insanların televizyonla ilgili düşünceleriyle çok ilgilenmiyorum. Bir hayat var, akıyor. Hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değil. Herkes ister film çekerek geçinebilmeyi, tiyatro yaparak hayatta var olmayı. Ama öyle bir gerçek yok. Para kazanmak istiyorsan dizi çekeceksin. Diziler tatmin de etmiyor. Paslanıyorum ve kendimi kandırıyormuşum gibi geliyor. Zor bir matematiği var dizinin. Kendi disiplini çok zor ve gereksiz. Onca herkes ister film çek, çekerek geçinebilmeyi, tiyatro yaparak hayatta var ol- olmayı ama öyle bir gerçek yok. Para kazanmak istiyorsan dizi çekeceksin. Diziler tatmin de etmiyor, paslanıyorum ve kendimi kandırıyormuş gibi geliyor. Zor bir matematiği var dizinin. Kendi disiplini çok zor ve gereksiz. Onca emekle çekebilecek sinema filmleri geliyor aklıma. Kocaman bir hiç var aslında orada. Ertesi gün geriye dönüp baktığında hiçbir şey kalmıyor. Sektörün kendisine saygısı yok ki bütün çalışanlarını paramparça ediyor. Bu kadar samimiyetsizliğin içinde çok yoruluyorum ben, ne yapayım diyerek hayata bakış açısını açıklamıştır. Mesleği hakkında da şöyle düşündü, şu şekilde düşünmektedir. Rol aldığım projelerde oynadığım karakter veya hikaye çok temiz, düz, dümdüz olunca hoşuma gitmiyor. Kirli şeyleri daha çok seviyorum. Televizyon çabuk tüketmeye odaklı işler üretiyor sadece. Biraz dizi matematiğiyle alakalı eleştirim. Bizden her hafta bir sinema filmi isteniyor ve biz çekmeye çalışıyoruz. Bu çok yıpratıcı. Oyuncunun özeninden de çalıyor diyerek mesleği hakkında ve dizi sektörü hakkında bizlere düşüncelerini ifade etmiştir. Kariyer planlaması hakkında da şu bilgileri vermiştir yakışıklı oyuncu. Kariyer planlamasını menajer, menajerim Abdullah Bulut ile beraber yapıyorum. İnanmadığım bir işin içinde olmam. Hayat vereceğim role de hikayenin bütününe de yürekten hayat vereceğim role de hikayenin bütününe de yürekten inanmam lazım. Ama idealize edilen bir kariyer planından bahsediyorsak o günümüz şartlarında kimse için çok mümkün değil. Hem bu işi bu şartlarda yapacaksın, hem babadan dededen kalmayacak tek tabanca yapacaksın. Zor yani. Bunu kabul edelim. Neyse ki son yıllarda birlikte çalıştığım Abdullah Bulut kardeşim var. Bu yolda birlikte yürüdüğümüz için sırtımı birilerine daya- dayayabildiğim için kendimi şanslı hissediyorum. İleride yönetmenlik yapmayı da isterim. Herkes çok çabuk bir şeyler oluyor bu ülkede. Çok çabuk yönetmen oluyorlar. İnsanlar ilk filmlerini otuz yaşından önce çekiyor. Ortalığı yönetmencikler sarmış durumda. Sinema T V'den mezun olan yönetmenim diye piyasaya çıkıyor.
Film okulda okunduğu gibi çekilmiyor. Set görmeden film çekerim, şunu şöyle yaparım demesin kimse. Babamın futbolculuk yaşamının da göç döneminde içinde olduğu bir hikayem var. Zamanı gelince yapacağım. Oyunculuk bırakılacak bir meslek değil. seksen yaşında bile olsan rol varsa oynarsın. Oyunculuğu bırakmayı hiç istemiyorum yani diyerek kariyer planlamasında oyunculukla ilerleyeceğini söylemiştir bizlere. Gelecekteki hayalinin ise oyunculukta istediği işleri yaparak var olabilmeyi istiyor. İstediğim tek şey sağlığımın yerinde olması. Onun dışında istediğim işleri yapabilmeyi, var olmayı diliyorum. İş seçebilmek bir lüks olmasın. Huysuz bir ihtiyar olmazsam yırttım demektir. Kızımın geleceğini işin dünyalık kısmını hallettikten sonra yollara düşmek, dünyayı gezip görmek istiyorum diyerek gelecekte dünyayı gezerek vakit geçirmek istediğini dile getirmiştir. Başarılı ve yakışıklı oyuncu İsmail Hacıoğlu hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Umarım onun hakkında güzel bilgiler edinmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.